Eğer eteklerin artık size yakışmadığını düşünüyorsanız, fikrinizi değiştireceksiniz. iki bin yirmi beşte stile önem veren kadınlar, vücutlarını güzel gösteren, her kıyafeti tamamlayan ve onlara zahmetsizce şık bir görünüm veren modelleri seçiyor. Peki, yaşınıza ve vücut tipinize uygun mükemmel eteği nasıl bulursunuz? Hangi eteklerden kesinlikle kaçınılmalı? Rahatınıza bakın ve sonuna kadar benimle kalın çünkü size bugün iki bin yirmi beşin moda olan beş eteğini tanıtıyorum. Bu videodan sonra gardırobunuz bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Beşinci sırada püsküllü etek var. Eski Hollywood yıldızlarıyla günümüzün en şık kadınlarının ortak noktası ne biliyor musunuz? Evet, doğru tahmin ettiniz. Püsküller, doğru şekilde giyildiğinde zarafetin simgesi olabiliyor. Ama burada herhangi bir püsküllü etekten bahsetmiyoruz. Tek bir hareketle sade bir kıyafeti olağanüstü bir şeye dönüştüren parçalardan bahsediyorum. İnsanların bu eteği nereden aldı acaba diye merak ettiği türden bir kıyafet. Püsküllü etek giydiğimizde tam olarak bu etkiyi yaratmak istiyoruz. Sırrı püsküllerin uzunluğunda ve hareketinde saklı. Bazı kadınların yürürken nasıl süzüldüğünü hiç fark ettiniz mi? Bu sihir değil, uzun ve akıcı püsküllerin hipnotik bir etki yaratarak tüm bakışları üzerine çekme şekli. Ama dikkat! Bunu yürüyen bir perde gibi görünmekle karıştırmayın. Şıklık denge meselesidir ve birçok kişi tam da burada hata yapıyor. Bakın, püsküllerin benzersiz bir gücü var. Başka hiçbir detayın yapamayacağı şekilde boyut ve hareket katıyorlar. Attığınız her adımda püsküller canlanıyor ve silüetinizi uzatan, şıklığınıza şıklık katan görsel bir etki yaratıyor. Püsküllerin ideal uzunluğu, onların rahatça hareket etmesine, dolaşmasına veya yerde sürünmemesine olanak sağlamalıdır. Renge gelince, burada kıyafetinizi kişiselleştirebilirsiniz. Hem gündüz hem de gece giyebileceğiniz bir etek istiyorsanız, siyah, bej veya gri gibi nötr renkler seçin. Ama güçlü bir etki bırakmak ve tüm bakışları üzerinize çekmek istiyorsanız, canlı ve cesur renkler seçebilirsiniz. Böylece püsküllü eteğiniz unutulmaz bir parça olacak ve herkesin konuşmasını sağlayacak. Bu içeriği beğendiniz mi? Başka stil ve şıklık ipuçlarını kaçırmayın ve kanala abone olun. Eğer püsküller size büyüleyici geliyorsa sıradaki trendi bekleyin. Çünkü bir sonraki gardırobunuzu baştan yaratacak. Dördüncü sırada stratejik yırtmaçlı kalem etek. Bin kere gördüğünüz sıkıcı kalem etekleri unutun. iki bin yirmi beş bize her adımda güç ve çekicilik yayan, yeniden tasarlanmış bir versiyon sunuyor.
Fark ne? Her şey detaylarda ve küçük değişikliklerin bu klasik giysiyi nasıl tamamen dönüştürebileceğinde gizli. Stratejik olarak yerleştirilmiş yırtmaçlar yeni trend. Ama dikkat, hayal gücüne çok az yer bırakan, aşırı cesur kesiklerden bahsetmiyoruz. Gerçek zarafet ima eder, teşhir etmez. Yeni kalem etekler, hareket özgürlüğü sağlayan ve aynı zamanda sofistike bir kadını tanımlayan o gizem havasını koruyan, incelikli ve iyi yerleştirilmiş yırtmaçlara sahip. Sanki bir hikaye anlatıyorsunuz ama sonunu dinleyicinin hayal gücüne bırakıyorsunuz. Bir kalem etek seçerken aklınızda bulundurmanız gereken iki önemli şey var. Beden ve kesim. Yüksek bel bu stilin en iyi arkadaşıdır çünkü özellikle ince bir kemer ekleyerek daha da belirginleştirdiğinizde çok istenen kum saati silüetini yaratır. Kesime gelince bir kalem eteğin sizi sıkmaması, aksine avantajlı göstermesi gerektiğini unutmayın. Oturduğunuzda çirkin kırışıklıklar oluşmamalı veya rahatsız hissedecek kadar yukarı kalkmamalı. Sır, yürümenize, oturmanıza ve doğal bir şekilde hareket etmenize olanak tanıyan bir beden seçmektir. Çünkü şıklık rahatsızlık anlamına gelmemelidir. Bu sezon kumaşlar odak noktası. Saten kumaş, silüeti vurgulayan o ışık ve gölge oyununu oluşturur. Narin dantel detayları ise abartıya kaçmadan feminen bir dokunuş katar. Ve ışık yakalayan ve şık bir gecede yıldızlar gibi bakışları çeken, küçük parlak detaylar olan metalik vurguları unutmamalıyız. Renge gelince çok yönlülük istiyorsanız nötr tonlar en iyi arkadaşınızdır. Ancak öne çıkmak istiyorsanız canlı renklerle denemekten korkmayın. Ve elbette klasik stilettolar gönülleri fetheden ve dikkat çeken bu kıyafet için mükemmel son dokunuş olarak kalıyor. Ve eğer iki bin yirmi beşin sunduğu tek şeyin bu olduğunu düşünüyorsanız, moda dünyasını alt üst edecek bir sonraki trendi bekleyin. Üçüncü sırada etekler arasında en popülerlerden biri olan midi etek var. Hazır olun, çünkü bildiğiniz midi etek tamamen değişti. Asimetrik kesimler ve pileler artık vazgeçilmezimiz. Ve inanın bana, bu büyükannenizin giydiği eteklerden değil. Bu hepimizin beklediği sessiz moda devrimi. Asimetri yeni normalimiz ama her tür asimetri değil. Algılarla oynayan kesimler görüyoruz. Bir tarafı daha kısa, çapraz drapeli hareket yaratıyor. Pileler artık düz ve sıkıcı değil. Şimdi yelpaze gibi açılan, ince desenler oluşturmak için iç içe geçen, harekete göre farklı bir hikaye anlatan pileler görüyoruz. Birçoğumuz klasiğe bağlı kalıyoruz ve bunda hiçbir yanlış yok.
Midi eteklerin artık tek bir uzunlukta olmadığını biliyor muydunuz? Artık boyunuza ve yaratmak istediğiniz görünüme göre farklı uzunluklarla oynayabilirsiniz. Daha klasik ve rahat bir görünüm için baldırın ortasına kadar olan boylar ideal. Dizin hemen altındaki boylar ise modern ve şık bir hava katar. Seçim sizin. Önemli olan, bacaklarınızı en güzel gösteren boyu bulmak. Kumaş çeşitliliği de bir diğer büyük avantaj. Kendinizi hafif ve rahat hissetmek istediğiniz günler için hafif, uçuşan kumaşlar, güçlü ve özgüvenli bir duruş sergilemek istediğinizde ise daha tok kumaşlar tercih edebilirsiniz. Kalın kemerler ve geometrik desenler gibi detaylar, midi eteklere onları farklı kılan modern bir dokunuş katıyor. Bu sadece sıradan bir etek değil, tarzınızla oynayabileceğiniz ve aynı zamanda hepimizin sevdiği zarafeti koruyabileceğiniz bir parça. İşte bu küçük detaylar, midi eteği basit bir kıyafetten kombinin en önemli parçasına dönüştürüyor. Kombinasyonlara gelince olasılıklar sınırsız, ancak her zaman işe yarayan birkaç kural var. Dar bir üst, pileli bir eteğin hacmini dengeler. Yapılı bir ceket, ofis kombine klas bir hava katar. Ayakkabılara gelince, şık ve rahat bir görünüm için makosenlerden, daha resmi durumlar için topuklu ayakkabılara kadar her şeyi deneyebilirsiniz. Midi etek, muhtemelen iki bin yirmi beşte sahip olacağınız en çok yönlü kıyafet. Ama durun, sizi şaşırtacak bir şey daha var. Etekler arasında ikinci sırada, maxi etek. Şıklığı tanımlayan bir şey varsa o da göz alıcı bir giriş yapmaktır. Ve bunu yapmanıza maxi etekten daha iyi yardımcı olabilecek hiçbir şey yok. Ama otel perdesi gibi görünen o ağır ve sıkıcı etekleri unutun. iki bin yirmi beş yılı, hareket ve zarafetle dolu yeni bir versiyon getiriyor. Her adımı bir şıklık ifadesine dönüştüren bir stil. Akıcı katmanlar, tasarımcıların yeni takıntısı ve haklı olarak da öyle. Basit katmanlar değil, derinlik ve boyut yaratan stratejik olarak yerleştirilmiş katmanlardan bahsediyoruz. Okyanus dalgaları gibi hareket eden bir etek düşünün. Her katman hareket ettikçe kumaşın farklı bir yönünü ortaya çıkarıyor. Sanki hareketli bir sanat eseri giyiyorsunuz. Ama bu eteklerdeki en ilginç şey detaylar. Zarif bir hareket yaratan derin pileler düşünün. Çok fazla göstermeden bir gizem dokunuşu katan stratejik transparanlar ve her eteği eşsiz bir parçaya dönüştüren el işi nakışlar. Uçuşan kumaşlar ön planda. Ama dikkat, uçuşan demek şeffaf veya narin demek değil.
Formunu koruyacak kadar güçlü ama aynı zamanda o sevdiğimiz akıcı hareketi yaratacak kadar hafif kumaşlardan bahsediyoruz. Yüksek kaliteli şifonlar, ince ipekler ve hafifliği dayanıklılıkla birleştiren yenilikçi fonksiyonel kumaşlar moda sahnesine hakim. Desenler ve nötr tonlar bu sene yepyeni bir anlam kazanıyor. Büyük annenizin masa örtüsünden fırlamış gibi görünen eski moda çiçek desenlerinden bahsetmiyoruz. Tam tersi, modern ve sanatsal bir dokunuş katan soyut desenler, dekonstrükte çiçekler ve elle boyanmış baskılar görüyoruz. Ama klasik stili seviyorsanız endişelenmeyin. Nötr tonlar asla modası geçmez. Bu trendi yakalamanın sırrı dengede yatıyor. Eteğiniz bol ise, kıyafetinizin geri kalanı daha dar olmalı. Yapılı bir bluz veya dar bir üst en iyi arkadaşlarınız ve beli vurgulamak için güzel bir kemerin gücünü asla küçümsemeyin. Ha, unutmadan maxi etek giymek için uzun boylu olmanız gerekmiyor. Aslında iyi dikilmiş bir maxi etek, minyon kadınların en iyi arkadaşı olabilir. Minyon ve şık hanımlarım için harika haberlerim var. Ve tam da yaşla birlikte bazı giyim kısıtlamaları geldiğini düşündüğünüzde gardırobunuzu baştan yaratmaya hazır, en üst düzey trend ortaya çıkıyor. Bir numaralı trend, metalik etek. Hiç çaba harcamadan dikkat çekmek istiyorsanız, şimdi tam zamanı. Metalik görünüm güçlü bir şekilde geri dönüyor, ancak bu sefer ince ve zarif bir ışıltıyla disko topu gibi görünmeden ışıldamanızı sağlayacak. Altın, gümüş ve hatta canlı renklerde metalik kaplamalar tek kelime etmeden işte ben demenin yeni yolu. Stilinin senin için konuşmasına izin ver. Kesim çok önemli. Metalik bir etek, etkisinin gerçekten parlaması için kusursuz bir yapıya ihtiyaç duyar. Pileler tam olması gereken yerde düşmeli, dikişler görünmez olmalı ve onu giyerken kendini tamamen rahat hissetmelisin. Sır, onu nasıl taşıdığındadır. Biliyorum, metalik görünüm ilk bakışta göz korkutucu gelebilir ama aslında düşündüğünden çok daha fazla yönlü. Gündüz bir kombin için kaşmir bir süveter veya nötr tonlarda bir bluz ve şık mokasenlerle eşleştir. Akşam için aynı net yapıyı koru, aynı temeli koru veya minimalist siyah bir gömlek seç ve yüksek topuklu ayakkabılar giy. Püf noktası eteği kombinin yıldızı yapmak. Küçük ama göz alıcı bir çift küpe, şık bir saat, belki de gösterişli bir yüzük ve işte bu kadar. Etek zaten yeterince gösterişli, abartmaya gerek yok. Unutma ki özgüven, metalik bir etek için en iyi aksesuardır. Oraya aitmişsin gibi yürü çünkü bu kombinle öylesin. Cesur bir kıyafeti, güçlü bir stil ifadesine dönüştüren şey tavırdır. Çünkü şıklık sadece ne giydiğin değil, nasıl giydiğindir. Artık neyin moda olduğunu bildiğine göre olasılıklar sınırsız.
Buraya kadar izlediyseniz, yorumlara kendi benzersiz şıklığımı seviyorum yazın. Böylece kendi ışıklarının parlamasına izin veren bu kadın topluluğunun bir parçası olduğunuzu bileyim. Daha fazla stil ve şıklık önerisi için kanalıma abone olun ve bu videoyu bunu duyması gereken bir arkadaşınızla paylaşın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.